Seçimimiz üretimle olsun. Sanayileşebilen ülkelersin. Eğitimin yeterlisin. Kalifiye elemanları çoksun. Sanayileşmeye yeterli zemindesin. Hemen sanayileşebilirsin. Pazar araştırması yapmalısın. Yeterli insan gücü bulmalısın. Üretime dönük eğitim vermelisin. Her daim üretebilmelisin. Laik sosyal hukuk devletisin. Hiçbir konuda geri kalmamalısın. Her zaman üreten bir ülke olmalısın. İlerlemeyi düşünmelisin. Muasır medeniyet yolundasın. Gerekirse ham maddeyi de üretmelisin. Durmadan araştırma yapmalısın. İhtiyacı hemen belirlemelisin. İhracatı her daim arttırmalısın. İlerlemelisin, gelişmelisin.